Baba Torik.
Merhaba babatorik.com izleyicileri. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United Olympiakos'u kendi evinde alacak. İlk maçta Olympiakos'ta oynanan maçta Olympiakos Manchester United'ı 2-0'lık bir skorla yendi ve ikinci maç için bir avantaj elde etti. Manchester United Olympiakos'u elemesi için en az 2 gol atıp uzatmalarda maçı yenmesi lazım ya da penaltılarda ya da 2'den fazla gol atıp elemesi lazım. Ama tabi temkinli oynamaları lazım çünkü Olympiakos'tan yiyebilecekleri tek bir gol onunla turu geçmeleri için Manchester United'ın 4 gole ihtiyacı olacak o zaman. Ben Manchester United sonuna kadar saldıracaktı. Ben Olympiakos'un da Manchester United'a karşı pek değinebileceğini sanmıyorum. Ama tabi Olympiakos'un Manchester United'dan yediği gole karşı tepkisi nasıl olur onu da bilmiyorum. Yedikleri ilk golde defans yapmaya devam mı ederler yoksa saldırırlar mı? Tam olarak bilemiyorum. Fakat Olympiakos'un bulabileceği tek bir gol bu maçı çok farklı yerlere götürebilir. Bu maçta emin olduğum tek şey gol. Bence bu maçta çok gol olacaktı ve benim maç tahminim üst.